Değerli izleyenler, İki Laf Arasında programından herkese merhabalar. Bugünkü konuğum sanatçı Ali Yalçın. Ali, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ne haber, nasılsın Ali?
İyi, aynı. Bildiğin gibi yoğun bir tempo.
Ali, şimdi izleyicilerin seni tanıması için ee, biraz kendinden bahseder misin bize?
Tabii. Asıl mesleğim oyunculuk. on iki on üç yıl boyunca uzun bir dönem oyunculuk yaptım.
Hı hı.
İnsanlar beni en çok Akasya Durağı'ndan bilir.
Hı hı.
Öğretmenin oğlu haylaz çocuk Okan olarak. otuz beşe yakın dizi oldu ama en uzun süreli o olduğu için oradan bilirler.
Hı hı.
Haricinde bir yarışmada birincilik aldıktan sonra şarkıcılığa yöneldim. Uzun bir dönem oldu. Yani bir yandan oyunculuk, bir yandan şarkıcılık, bir şeyler yapmaya çalışan biriyim. Öyle tanırlar.
Peki e, müzikle nasıl buluştun?
Zaten uzun süredir çocukluğumdan beri, dokuz on yaşlarından beri şarkı söylüyordum ama bir türlü şu şey vardır ya, hani sadece şarkıyı kendine söyleyenler.
Hı hı. Hı hı.
Bir türlü piyasaya çıkıp bir şeyler yapmak şeyinde değildim. Hani bu işi her zaman uzmanlarına bırakan insanlardandım. Daha sonra eğitim almaya başladım. Bir ses yarışmasında birinci olduktan sonra işte Mustafa Ceceli ile düet falan yaptık.
Hangi ses yarışması söyle?
Kapışmanın kapışma yarışmasının birinci bölümünde.
Hı hı.
Çok oldu bayağı, iki bin on altı falandır. dokuz on yılı var o zamanlar. Oradan başladık. Sonra orkestra kurup sahneye çıkmalar falan derken öyle sürüklendik gittik.
Hangisi daha keyifli? Oyunculuk mu, müzisyenlik mi?
Şimdi ikisinin yeri de ayrı tabii. Ama oyunculuğu hala özlüyorum. Müzik biraz daha bende farklı ki galiba uzun süredir orada kaldım.
Ailede ya da çevrede müzikle ilgilenen birisi var mıydı? Hani e, neden oyunculuktan oraya yöneldin?
Dayılarım müzikle ilgileniyor aslında.
Hı hı.
Bir tanesi yine yurt dışında benim gibi sahne alıyor. Biraz daha farklı Türk sanat müziği söylüyor ama diğer dayılarım da Sivas'ta olduğum için dedelerden geliyor olabilir. Çünkü bizde köyde bayağı bağlama, saz falan çalan insanlar vardı. Dedem, dayılarım herhalde oradan geliyor.
E, peki şimdi profesyonel anlamda kliplerin de var.
Evet.
E, beklentini karşıladı mı bu klipler senin?
Aslında şöyle, ilk Görgü Tanığı'yla biz çıkış yaptık. Sağ olsun Murat Güneş'in şarkısıyla.
Hı hı.
Daha sonra Sezen Aksu'nun bir şarkısını aldık Pişman Olduğun Zaman diye. Ama pandemi dönemine denk geldiği için P R konusunda istediğimiz ilgiyi bulamadık. Yalan değil. Şimdi o yüzden yeni bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu sefer kendi şarkılarımla olacağı için biraz daha rahat olurum diye düşünüyorum.
Hı hı. İstediğim olmadı derken e, nasıl? Yani tam olarak P R yetersiz mi oldu şarkıların için ya da P R için belli bir bütçeler lazım. Daha doğrusu yüksek bütçeler lazım.
Tabii.
Hani bunu mu e, karşılayamadın?
Yok, tam olarak zaten biz yapım şirketiyle anlaştığımız için yapım şirketinin daha çok bunları üstlenmesi gerekiyor.
Hı hı. Tabii.
Ama pandemi dönemine denk geldiğimiz için tam o dönemde talihsiz bir olay yaşadık. Yapımcımız vefat etti.
Kim? Özür.
Ee, Şeyhmuz Ağa, Şeyhmuz İlgin.
Hı
Barış Müziğin sahibi. Buradan Allah rahmet eylesin. O döneme denk geldiğimiz için biraz şey oldu. Sallantıya geldi. Böyle askıntıya aldık, askıya aldık biraz. Öyle söyleyeyim. O yüzden de bir dönem pandemide şey diyemedim yani ben de. Ya pandemi var, millet evden çıkamıyor. Durun ben de şarkıları yayınlayacaktım arkadaşlar diyemedim. Biraz çekindim. Bütçeden ziyade zamanı değildi sanki. Bilirsin şarkıların da her sene aranjeleme modası geçiyor, değişiyor.
Evet.
O yüzden de öyle oldu.
Peki müzik tarzını nasıl tanımlarsın? Hangi tarza daha yakın hissediyorsun kendini?
Yani ben şimdi bilirsin her tarzı okuyabiliyorum bir şekilde ama genelde benim şu anda yaptığım müzik yoğun tempo olarak pop ağırlıklı ama biraz arabesk pop diyebilirim rahatlıkla.
Evet. Pop ağırlıklı. Arabesk pop. Peki şimdi biraz daha sektör rap'e e, kaydı biliyorsun. E, nasıl bakıyorsun sektöre?
Evet. Yani bir takım olaylar dönüyor biliyorsun Spotify üzerinden.
Bot basma gibi mi? Ben söyleyeyim direkt.
Tabii. Yani söylemeye çekiniyorum aslında bunları çünkü yani bot basma olayları var tabii ki.
Yo, rahatça söyleyebilirsin.
Bariz belli çünkü insanların Spotify listelerinde, profillerinde şey deniyor. Bu sene en çok sevdiğiniz şarkıcı bu deniyor ama adam onu hiç dinlememiş mesela.
Evet.
Oradan anlaşılıyor. Rap müziğinin günümüzde bir şeyler bulması, yakalaması veya zirveyi görmesi hepimiz için güzel bir şey. Yıllardır da biz de küçükken Ceza falan dinlerdik ama bu şekilde olması çok üzücü yani.
Çok benziyor değil mi?
Bot olaylarının olması çok üzücü. Ülkenin bütün nüfusundan beş kat daha fazla izlendiğinin iddia edilmesi, o şarkıları kimsenin hiç duymamış olması.
Evet.
Bu biraz üzücü. Bizi üzen bu.
Yani çok fazla e, şarkı var. Hepsi birbirine benziyor gibi. Hatta ben daha önce aldığım bir konuk şunu söylemişti bana yine e, müzik P R uzmanı birisiydi. A- e, aynı beat'i altı farklı şarkıda kullanıyorlar ve hepsi de patlıyor demişti bana.
Maalesef aralarında konuştukları birkaç, piyasanın içerisinde birkaç tanıdığım var.
Hı hı.
Birkaç konuya kulak misafiri oldum benzer şeylerde.
Hı hı.
Aralarında şöyle cümleler bile geçiyor. Yani bu beat işte dört şarkı gider. <laughs> Maalesef bunlar var. Ama günümüzde daha önemlisi buna benzer yine bir şey gerçi. Yapay zeka. İnsanların biliyorsun kendi telif haklarını, müzik haklarını sattığı bir dönemdeyiz. Böyle bir tartışmanın bir kaosun ortasındayız şu anda. Bir tane beatle dört tane şarkı yapmalarından daha çok yapay zekanın piyasaya hakim olmasından çekiniyoruz müzisyenler olarak.
Aynı duyguyu verebilir mi sence?
olarak. Şu an vermiyor olabilir ama Will Smith'in makarna yeme olayına bakarsak, bu örneğe bakarsak zamanla vermeyecek diye bir anlama da gelmiyor.
Hı hı.
Yani şu anda bazı videoları izleyip bu yapay zeka diyebiliyoruz ama bir sene sonra diyemeyeceğiz. Şu anda biliyorsun gruplar çıktı yeni yapay zeka grupları.
Evet.
Zaten müzikle alakası olmayan insanların şarkıları var. Şu an bir şey diyemiyorum ama bir sene sonra, iki sene sonra belki aynı duygu verir.
Ama şimdi profesyonel bazda hani şey albüm, klip meselesinde doğru. Yapay zekanın e, şeyi olabilir, etkisi olabilir ama şimdi sahneyi nasıl telafi edecek yapay zeka?
Evet. O pek mümkün değil gibi gözüküyor açıkçası.
Değil değil mi sahneyi?
O konuda mütevazı olamayacağım.
Evet.
Çünkü yıllarımızı verdik biz sahne konularına.
Hı hı.
Ben ve çevrem, senin gibi insanlar yıllarca bu işleri yaptık. O konuda mütevazı olamayacağım. Uzun bir süre daha sahneye hakim olacaklarını zannetmiyorum. Ama maalesef piyasada Spotify gibi yerlerden en çok bütçe olarak döndüğü, yürüdüğü için bir şey diyemiyorum. Bende kaldı Hasret, acı keder ve uykusuz geceler bende kaldı gidince, yorgun ağlayan gözler sende kaldı. İhanetinin günahı, ayrılığın cefası bilmem ne kadar sürer, sanma ki yüzüm güler. Uykusuz gecelerce aklım yine sende, sen çekip gidiyorsun, hüzünler kaldı bende. Uykusuz gecelerce aklım yine sende, sen çekip gidiyorsun, hüzünler kaldı bende. Derinlerde yaram göremezsin, sen benim gibi asla sevemezsin. Hasretin yakar beni, geceler zehir gibi, sensiz ne çektiğimi göremezsin. Derinlerde yaram göremezsin, sen benim gibi asla sevemezsin. Hasretin yakar beni, geceler zehir gibi, sensiz ne çektiğimi bilemezsin.
Peki şöyle, e, sosyal medya şu anda çok aktif kullanılıyor. Müzik kariyeri üzerinde sosyal medyanın etkisini nasıl görüyorsun?
Valla aktif olarak sahne aldığım dönemlerde sosyal medya ile alakalı paylaşımlar yaptığım zaman ancak şöyle geri dönüşler alıyordum ilk. Yaptığım şarkıyı istek olarak bana geri dönüşlerde alıyordum sosyal medyayı, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Bundan beş on sene öncesine kadar sosyal medyada paylaşılan şarkılar bir şekilde tutuyordu ama o müzik dönemini de geçtik. Şu an sadece komik reels dönemindeyiz, öyle söyleyeyim.
Evet.
Eskiye nazaran bakarsan yüzde yetmiş beş bir azalma var müzik konusunda sosyal medyada. Hatırlarsan eskiden müzik sayfaları vardı. İşte O Ses Gram yok.
Evet. Hala var onlar.
Ama eskisi gibi ilgi ya da rağbet görmüyor.
Çünkü çok fazla bot basıldığını düşünüyorum ben.
Evet, kesinlikle onun etkisi de var.
Yani e, herhangi bir sayfa üzerinden söylemiyorum ama kendim de hani müzikle uğraşıyorum. Çalıştığım sayfalar vesaire oldu. E, yoruma bakıyorsun, gönderime bakıyorsun. Yok ama e, milyon izlenmiş. Yani yapay geliyor.
İşte zaten şu anda sektörün bu şekilde sekteye uğramasındaki en büyük etkenlerden biri de bu. Yorum diyorsun bak.
Hı hı.
Yani bize has bir şey.
Evet.
Beğenme ve izlenme gibi değil. Onda bile bot basabiliyorlarsa o yüzden bir şey diyemiyorum. Bir etkisi olduğunu düşünmüyorum artık eskisi gibi.
Peki sence şu anda rap'e dönüşmesi sektörün, yani rap ağırlıklı, bu kalıcı mı sence yoksa bir süre sonra normal e, pop'a döner mi? Ve şunu da sorayım bunun yanında. Hani Bu sana göre sanatsal bir şey değil mi? Yapılan rap.
Vallahi ben saygı duyma konusunda yine çizgimi bozmadan şöyle bir cümle kurmak istiyorum.
Hı hı.
Ee, bizim yaptığımız işler kadar şu an yapılan işleri, bütün rap piyasasıyla ilgili söylemiyorum, emek sarf ettiklerini düşünmüyorum.
Hı hı.
Verilen konserlere baktığım zaman. Bu ülke doksanlarda arabesk kültürünü gördükten sonra, ben de o olaylara şahitim. Rahatlıkla diyebilirim ki bu da geçici bir dönem. Tabii ki bitmeyecek bu ama belli bir seviyeye inip aynı pop şu an nasılsa o seviyede devam edecek. Benim düşüncem bu.
Benim de düşüncem aslında aynı ama bazen şöyle düşünüyorum. Şimdi bundan on on beş yıl falan önce Amerika'da falan genelde rap tarzı müzik daha ağırlıklı gidiyordu. Acaba biz bir tık daha geriden geldik de müzik anlamında şu anda yeni yeni mi oluşuyor acaba bu diye düşündüğüm zamanlar oluyor tabii ki benim de.
Aslında çok güzel bir tespit yaptın.
Hı hı.
Rap herkes bilir zaten, Amerika'da bir nevi şeylerin, Detroit'lerin falan Detroit'lerin isyanı olarak çıkan bir müzik kültürüydü.
Evet. Hı hı.
Bizle tanışması bayağı geç oldu. Her ne kadar Kartel'le biz doksanlarda tanışsak da gerçekten herkesin rap şarkısı söylemesi bayağı bayağı istediği şekilde evinde kayıt alabilmesi teknoloji bakımından daha yeni oldu.
Hı hı. Evet.
O yüzden yani bilemiyorum.
Belki e, hani biz mesela ben çocukken Tarkan dinlerdim mesela. Benim babam daha böyle türkü dinlerdi. Ben babamın zevkini beğenmezdim derdim işte. Nasıl dinleyebiliyor bu bunu diye.
Aynısı olduk şimdi işte.
Şimdi rap dinleyene diyoruz ki mesela işte bilinen isimler var. Blok üç, Level C beş vesaire.
İsimleri çok acayip.
Dinliyorlar ve bana garip geliyor. Hani e, kesinlikle kötü bir sanatçı olarak söylemiyorum. Sadece e, benim tarzım uymadığı için bunu söylüyorum. Sonra düşünüyorum acaba ben de mi bu durumdayım? Artık yaşlanıyoruz da artık şey mi oluyor diye.
Geçen gün aynısını düşündüm. Şimdi şey yazmış birisi. Bir şey gördüm. Video.
Hı hı.
Level C beşin kardeşi çıkmış Hevel C beş diye.
Hı hı.
Ee, konser vermiş diye bir şey çıkmış. Halbuki öyle bir şey yok. Adam espri yapmış.
Hı hı.
Ben mesela isimlerini hep bilmediğim ve karıştırdığım için Hevel C beş diye bir şeyin olduğunu düşündüm. Heval C beş diye böyle bir şey yokmuş. İsimleri, tarzları, şarkılarının isimleri o kadar değişik geliyor ki bana, ya da sana da öyledir belki. O yüzden hepsinin isimleri hepsini karıştırıyorum ben.
Ya belki de yemek kültürü gibi bir şey de olabilir. Hani mesela kendi memleketine e, yediğin yemeklere alışıyorsun. Başka memlekete gittiğin zaman mesela sana hitap etmeyebiliyor.
Tabii.
Hani biz kulağımızda hep çocukluğumuzdan beri hep poplar dinlemiş, Tarkan, Serdar Ortaç vesaire dinlemişiz. Şimdi biri çıkıp işte hav hav deyince şey geliyor. Ne diyor bu? Moduna düşüyoruz yani. Benim düşüncem böyle oluyor.
İşte biz de acaba diyorum biz de mi yaşlandık? Çünkü ben de şey diyorum şimdi mesela şu şarkıyı istiyorum diye bana istek geliyor mesela. Ben Fero diye istek geldi bana. Ben Fero'yu biliyorum tabii ki.
Severim o sanatçıyı.
Ben de severim ama <laughs> ben Fero'yu ben nasıl şimdi gitarla okuyayım sahnede?
Gitarla okuyamazsın tabii rap.
Mesela bunlarla ilgili istekler geliyor bazen, biz gülüyoruz tabii, eğleniyoruz, espri yapıyoruz ama yarın bugün bunları söylemediğimiz için tepki de alabiliriz belki, <laughs> bilemiyorum.
Hı hı. Görürüz yarın bir gün.
Bizim pencereler yere karşıdır. Muhabbet dediğin karşı karşıdır, karşıdır. Girebilsen şu sinemde neler var. Gülüm oynadım ele karşıdır, karşıdır, ele karşıdır. Sabahın seheri günden ileri, ben kimi sevmişim senden ileri, ileri. Ziyaret olmuşsun kurban istersin, kurban bulamadım candan ileri, ileri, candan ileri. Ziyaret olmuşsun kurban istersin, kurban bulamadım candan ileri, ileri, candan ileri.
Peki müzik sektöründe hani e, kendine en çok yakın hissettiğin sanatçı kim sence? Tarzına olsun, duruşuna olsun.
Ya birkaç arkadaşım da sordu bunu. Hatta bir tanesi ekol aldığım hani biri var mı? O ekol gibi gördüğüm falan diye.
Tabii.
Vallahi açık konuşmak gerekirse hepsini çok seviyorum, ayrı konu birçok.
Hı hı.
Ama yok gibi, niye yok gibi? Hep dayımdan aldığım için eğitimi, şunu bunu, kendi akrabalarımdan, türküyle falan yoğrulduğum için belki de bilemiyorum.
Hı hı.
Hitap etmiyor değil ama tam olarak ekol gibi göremiyorum kimseyi.
Göremiyorsun. Aslında daha iyi. Kendi tarzını e, farklı bir tarz oluşturman tabii ki daha iyidir müzikte.
İşte belki de o oturdu yıllarca. Şey yani yorum oturdu belki, bilemiyorum.
Aynen. Evet. Peki hedeflerin ne? beş yıl sonra mesela kendini nerede görmek istiyorsun?
Vallahi herkes gibi ben de tabii ki güzel konserler vererek görmek isterim. Ama güzel konserler vererek görmek isterim kendimi. Oralarda görmek isterim ama e, şu an piyasayı biliyorsunuz zaten.
Her piyasa ama şu anda böyle ki.
Maalesef.
Sonuçta e, benim gördüğüm müzik, medya vesaire sonuçta bu tür şeyler. Hatta çok komik e, rakamlar duymaya başladım canlı müzik üzerinde.
Gerçekten öyle.
Nasıl olacak? Sen daha iyi biliyorsun canlı müziği.
Vallahi ben şu an tekrar oyunculuğa bir dönüş yapmayı düşündüm. Tekrar e, menajer arkadaşlarımla görüştüm.
Hı hı.
Birkaç tane dizi görüşmem oldu hatta. Eğer o yönden devam edersem ileride normal bir dizide görüyorum kendimi beş yıl sonra. Eğer müzik piyasası böyle kötü devam etmeye, yani kötü devam ederse öyle söyleyeyim. Çünkü ben müzik piyasasına gelmemin sebebi zaten oyunculuk sektöründeki, yani oyunculuk sektörünün dijital mecraya aktarılmasıydı o yüzden.
Hı.
Şu anda beş yıl sonra kendimi ya büyük ihtimal konser verirken göreceğim ya da bir dizide göreceğim. <laughs> Kızılcık Şerbeti gibi.
Peki devam eder mi? Sence oyunculuk sektörü devam eder mi? Sonuçta yapay zeka bence bu bunu da etkileyecektir diye düşünüyorum ben.
Belli bir süre öyle devam eder ama şu an zaten benim bulunduğum dönemden itibaren şu anki döneme kadar yüzde yüz çok değişti zaten. Dijital Netflix'ler, şunlar bunlar aylık çoğaldı.
Evet.
Eskiden derdik ya kanallar paralı olacakmış. Oldu işte. Tam o dönemdeyiz şu anda. Yani bir Eksen var, bir Netflix var.
Evet.
Yok bir isimlerini söyledim gerçi şu an ama hani çok fazla dijital mecra var.
Hı hı.
Çeşit var.
Daha mı iyi, daha mı kötü sence dijitalleşmek?
Ya aslında baya baya televizyonun paralı olması bu. Yani
Ya öyle bakınca tabii paralı oluyor ama bir yandan da şöyle bir şey var. Hani televizyonda genelde sana dayatılan şeyleri izlemek zorundasın. İşte yayın akışı neyse bunu izliyorsun ama dijitale geldiğin zaman açıyorsun e, herhangi bir şeyi, hangisini istiyorsan bunu izliyorsun. Yani biraz daha özgür bir alan sanki.
haklısın ama şöyle bir şey söz konusu. Dijital mecrada da Türkiye'de maalesef bir baskı var. Sansür baskısı var hala.
Var.
Yani dediğin şey Amerika'da doğru ya da yurt dışında doğru.
Evet.
Adam istediğini açıp çat diye. Ben YouTube'dan özellikle sansürsüz izlerdim Selçuk Aydemir'in şeylerini.
Hı hı.
İşte işler güçler şunlar bunlar sansürsüz koyulurdu oraya eskiden. Şimdi açıyorum programlarını izliyorum arkadaşlarımın YouTube programlarını. Komik bazen espriler bir şeyler dönüyor. Tabii ki yaşımıza göre orada bile sansür var.
Evet.
Ya bu dediğimi bu şekilde yapacaksak biz niye para veriyoruz'a geliyor konu.
Yakın zamanda yeni projelerin var mı?
Televizyon sektörü olarak şu an yok. Tabii ki gelen bir işler var ama olur mu olmaz mı bilmiyoruz.
Hı hı.
Müzik olarak kendi şarkılarımı çıkaracağım iki şarkılık bir şey düşünüyorum, çalışma düşünüyorum.
Evet.
Kendi şarkılarımı çıkıyor. Bir de bir arkadaşımın şarkısı.
Hangi tarzda?
Yine pop şarkısı.
Pop şarkı. Evet.
Ee, bir tanesini zaten çok eskiden beri istiyordum. Bir tanıdığımın şarkısıydı.
Hı hı.
İki tane de kendi şarkım var. Ya iki kendi şarkım ya da toplam üç tane şarkılık bir Spotify'a tekrar bir çalışma yapmayı düşünüyorum. Bir kayıt almayı düşünüyorum tekrar.
İnşallah iyi dinlenmelerin olur.
İnşallah. Caddeler, sokaklar, yanan ışıklar, artık sırdaşım sonbahar, mutsuz aynalar, yırtılmış anılar, temiz ikinci el umudum var. Umudum gitme burada kal. Sensiz kalmadı ne hal ne de cancazım. Can özüm gitme burada kal.
Ya bu ömrü al ya da kır, zaten kuru bir dal. Umudum gitme burada kal. Sensiz kalmadı ne hal ne de cancağızım. Can özüm gitme burada kal. Ya bu ömrü al ya da kır, zaten kuru bir dal.
Ben geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
E, son sözlerini alayım, programı kapat.
Valla son sözlerim inşallah e, şu piyasadaki dalgalanma biraz daha normale döner. Bizler de biraz daha önümüzü görebiliriz. Eskiden tabii ki şu anki gibi değildi ama iki adım ötemizi tabii ki göremiyorduk ama bir adım ötesini görebiliyorduk yani.
Hı hı.
Şimdi hiç göremiyoruz. Biraz daha sisli. İnşallah bu dalgalanma biraz durulur, biraz daha rahatlarız diye düşünüyorum. Diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim beni konuk olarak aldığın için.
Ben çok teşekkür ederim geldiğin için. Değerli izleyenler, bu haftalık bölümümüzün sonuna geldik. Haftaya yine aynı gün aynı saatte görüşmek üzere. Argi'de kalın, hoşça kalın.